Aracımız Toyota Corolla. Enjeksiyon memelerini taktık. Şimdi enjeksiyonu sabitleştireceğiz. Şuraya. Buna bir tane ayak yapacağız. Ayağı nereden yapacağız? Şurada bir çıkıntı var. Çıkıntıyı deleceğiz. Diş açacağız. Bir tane saç koyacağız. Şöyle yukarıya doğru bunu bu şekilde sabit yapmamız gerekiyor. Şöyle yakından. Evet. Şimdi delmeye başlayacağız. Bismillah. Şimdi diş açıyoruz. Süpürge. Şu enjeksiyonu buraya sabitlemek için şöyle bir saçtan şöyle bir şey çıkarttık. Evet, şimdi sacımızı sabitliyoruz. Kulak tamam. Şimdi enjeksiyonu şöyle sabitliyoruz. Enjeksiyonumuz sabit. Enjeksiyon soketlerini yerine geçiriyoruz böyle. Tesisat da tamam. Gaz giriş hortumunu kesiyoruz ve yerine takıyoruz böyle. Tamam. Şöyle ince hortumlarımızı kestik. Yerine geçirdik. Şöyle ayarlayalım şimdi. Yerine geçirelim. Bismillah. Şöyle bir, iki, üç, dört. Kelepçeleri yerleştirelim şöyle. Şu üç ve şu dört. Enjeksiyon montajımızı tamamladık. Şimdi kapağı yerleştiriyoruz. Son kapağı takıyoruz. Montajımız tamam. Beğendiyseniz beğeni butonuna basabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.